Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde participium nasıl yapılır? Yani geçmiş zaman ortacı, üçüncü hal, gefietst gibi. O nasıl yapılır? Hemen onu ne yapacağım? Göstereceğim size. Yalnız burada regelmatige werkwoordlardan, yani düzenli fiillerden participium yapmayı öğreteceğim. Bakın nasıl yapılıyor. Hemen şunu da anlatayım. E, düzenli fiiller neler? Belki sorusu olan vardır, e, bilmeyen olan. E, bakın şu gördüğünüz düzenli fiildir arkadaşlar. Fietsen, fietste, gefietst. Üç hali de burada. Birinci, ikinci ve üçüncü hali fiilin. Bakın bunun kökü şudur. Fiets, fiets, fiets. Bakın bu fiets hiçbir değişikliğe uğramamış üç halde. O zaman ne oluyor bu? Düzenli fiil. Bakın bu fiile neem, nam, genomen. Üç halde de nedir? Değişikliğe uğramıştır. O zaman bu nedir? Değişikliğe uğruyorsa üç halde de düzensiz fiil anlamına geliyor. Şu anda anlatacağım size düzenli fiillerden participium e, yapma. Yani geçmiş zaman ortacı. Üçüncü hal bu gördüğünüz. Evet. Bakın burada mastarlarımız var. Fietsen bisiklet binmek, antwoorden cevap vermek, luisteren dinlemek, dansen dans etmek. Bunlar mastar. Peki e, kökü nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ik, ben anlamına geliyordu. Ik, ik fiets, ben bisiklete biniyorum. Hemen e, ben zamirinden, ik zamirinden ne yapacaktık? Çekimi yapacaktık. Ik fiets oluyordu. Ne demiştik? E N takı, takısını atıyorduk ve geriye ne kalıyordu? Fiets. Ik fiets. Kökü bulduk. Kök neymiş? Fiets. Hemen yazalım buraya. Kök fiets. Peki participium üçüncü hal yapabilmek için ne yapılacak? Bakın şuraya hemen yazdım. G E getirilecek başına, kökün başına. Kök eklenecek. Fiets. Peki T mi gelecek ya da D mi gelecek bunun sonuna? Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Kökün e, kelimenin son harfine bakılacak. Son harfi S. Bakın hemen bu üstte büyük ihtimalle bunu e, okulda öğrenmişsinizdir. Het kofschep olarak öğretiyorlar e, sizlere. Ama e, ben köfte cips olarak e, öğretiyorum. Daha akılda kalması açısından. E, bakın burada gördüğünüz siyah harf, harfler yok. Sadece bakacağınız şey K, F, T, C, H, P ve S olacak. Yani şuradaki. Evet. S var mı? Bakalım. S var. Evet. S varmış fietsen sonunda. Var mı? Varsa T gelecek. Gefietst.
Gördüğünüz gibi. İşte bu arkadaşlar gefietst nedir? Participium. Yani geçmiş zaman ort, e, ortacı. Evet. Antwoord'unu yapalım. Antwoord'un ik antwoord. Ben cevap veriyorum. Ik antwoord. Bakın hemen E N takısını atıyorduk. Ik e, zamiriyle ne yapıyorduk? Fiili yan yana getiriyorduk. Ik antwoord, ben cevap veriyorum. Kök neymiş demek ki? Antwoord. Peki ne yapacaktık? Hemen şu altta bakın verildi. H gelecekti. Ondan sonra kök antwoord. Ondan sonra peki D mi olacak? Sonu D mi T mi olacak? Hemen bakalım. Bakın son harfine bakıyoruz. D yok. Yoksa D oluyor. Bunun D'nin yanına bir D daha koymuyoruz arkadaşlar. D varsa D, D olarak kalıyor. Antwoord bu şekilde. Luisteren ne yapılıyor? Hemen E N'yi atıyoruz. Ik luister. Ik luister. Ben dinliyorum. Hemen participium nasıl yapılacak? G E'yi koyuyoruz. Kökü koyuyoruz hemen. Luister. Peki T mi olacak? D mi olacak? Hemen R'ye bakıyoruz son harfine. R var mı? R yok. Bakın şurada da bakabiliriz. R yok. Yoksa D. Luistert. Hemen D'yi koyduk. Dansına bakalım. Ik dans kökü. Bakın çıkarttık. Kökü dans. Ik dans. Ben dans ediyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Participium yapmak için H. Bakın formül bu. Formül bu. G, H, H artı kök artı T ya da D. H kökü koyuyoruz. Dans. Peki T mi D mi? Bakın sonu, kök harfin sonu S. Hemen S var mı? Evet varmış. Demek ki T'yi ne yapacağız arkadaşlar? T'yi buraya koyacağız. Gedanst. Bu kadar basit. Üçüncü hali participium'u yapmak. Ee, yalnız D mi T mi olduğunu bilmeniz için ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bu köfte cipsi ya da het kofschep'i ezberlemeniz lazım. K, F, T, C, H, P, S. Bunlar bizim bizlerin e, anahtar harfleri. Bunları bilmezseniz olmaz. İlla ki bunları ezberlemeniz lazım ki e, sonra D mi T mi getireceksiniz. Rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? Bilebilirsiniz. Arkadaşlar kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa e, yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.